Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avakin Life oynayacağız. Hemen açıla koysun orası. Ben de bekleyeyim. Ah bak ses de geldi. Hemen açılsın. Açılamadı bir türlü ya. Ah, bir kişi var. O da arkadaşı mı? Azerbaycan diyor. Kapıyı ört. Arkadaşlar ben şöyle yok mu 300 3000 liralık böyle. Of, en güzel şu yani. Ama bele bak yani, bak şimdi bele bak. Nasıl duruyorlar anlamıyorum. Arkadaşlar bir de benim bir tane telefonum sıfırlandı. Benim bir tane arkadaşım vardı. Alt komşumuz. O öğretti bana hatta oyunu. Şimdi onun ismini yazacağım. Ona konum atmayı, ay istek atmayı unutmuşum ben. Attım şimdi. Şimdi güzel bir partiye gitmeyelim mi? Arkadaşlar partiye gidip kapatacağım. Yani partide böyle eğleneceğiz falan, kapatacağım sonra. Çünkü ben bir tane video çekmiştim. Biraz uzun sürmüştü. İşte o videoyu için telefon numarası istiyor. Telefon numaram benim var. Yani aslında telefon numaram yok benim. Abimin telefon numarasıyla bana hesap açtık. O yüzden kanalım var benim.
O hemen ok diyelim. O hediye var. Ne geldi? O bu güzel. Bana aynısı gelmişti. Of, ayağım acıdı. Biraz dans etmeyelim mi? Bekle, bir tane kız vardı. Ona neredeydi o? Bir tane kadın vardı. Ne diyor bilmem ne bilmem ne diyor, anlayamıyorum. 15 kıyafeti var. 0 şeyi var. Bir evi var. Sonracığıma başka bir şey de yok. Botmuş. Onu bilmiş olduk. Şimdi kalp koyacağım. Kalp koy. Heh. Tamam. Şimdi tamam. Tamam. Tamam neyse. Şu erkeğe ne haber, arkadaş olalım mı yazayım? Evet anlıyorum. Gitti. Neyse sıkıntı yok. Biraz dans edip gidelim bence. Ay kapatayım bence ben. Dans edelim.
Neyse bu kadar dans ettiğimiz yetti biraz daha. Maşallah dans etmemiz 4 dakika sürdü. Arkadaşlar son olarak evime gidip evime. Burada zaten siz görmüştünüz, çok bir şey yok. Ama bu evime gideceğim ama bu evimde hiç eşya yerleştirmedim. Ama çok güzel böyle havuzlu bir ev burası. Aslında paramı harcamayacaktım ben ya. Elmasları gösterip dışarı çıkar. Bunun sabahı da var. Arkadaşım bana. Sabahı zaten kötüydü ya. Sabahını sevmemiştim ben zaten. Bir dakika. Arkadaşlar en iyisi ben elmasları toplayıp geleyim. Ev büyük olduğu için elmasları bulmakta zorluk çekiyorum. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Ay, şu taraftan çıkacaktık doğru ya. O taraf görsel olarak bir kapı. Asıl gerçek kapı burası. Evet bakın çok güzel değil mi? Ben şöyle elmasların da birazı dışarıdaymış. Hemen şöyle. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Böyle akşamüstü çektiğim için bu videoyu. Böyle annemler, babamlar falan, abimler yemek yapıyor. Yani yemek yapıyor derken babamla annem yemek yapıyor. Yani birbirlerine yardım ediyorlar. Berat da yani benim abim de şey yapıyor. Yardım ediyor onlara, kaşık çatıl koyuyor. Ben tabii video çekeceğim bildikleri için ben sessiz duruyorlar birazcık ama yine sesleri geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar bugün de videonun sonuna geldik. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada birinci çektiğim videoda part 1 yazmamışım galiba. Yazmış da olabilirim, yazmamış da olabilirim. Yazmadıysam bu bir seri haline geliyor. Ben şimdi bu videoyu yayınladığım zaman yazacağım. Part 1'de, birinci Avakin çekişimde part 1 yazmadıysam özür dilerim. O part 1'de şimdi part 2'yi çekeceğim diyeceğim zaten. O yüzden şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Burada kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve like. Bay bay.